Aşkım bütün yemekler mükemmel olmuş. Ellerine kollarına sağlık.
Uy aşkım senin de ellerine sağlık. Mangal tam kıvamındaydı.
Teveccühün aşkım.
Ellerine sağlık, ateşinde kavruldun.
Asıl senin ellerine sağlık boğacığım.
Yeter ya, bu kadarı fazla.
Vallahi bence de fazla ya. Ya buradaki her şeyi biz Yıldız'la ikimiz yaptık. Kamer elini bile sürmedi.
Ya ben onu mu diyorum Nahide?
Ne?
Hayret bir şey ya. Bu an bu an ne oluyor oğlum size? Ya benim olduğum yerde, benim öküz olduğum yerde bu boğa moğa olamaz. Anca oğlak olur, buzağı olur, efendim söyleyeyim akrep olur, yılan olur, çıyan olur ama ök, boğa olamaz.
Bence de ben senin tarafındayım.
Ee, ama ayıp oluyor <laughs> misafirimizin yanında değil mi abla?
Ay aman sen onları boş ver ya. Sen yine de benim aygırımsın aşkım.
Kısram.
Beş.
Ya oğlum, e, Poyraz'cığım, canım kardeşim. Misafirimiz yanında ayıp oluyor, ayıp oluyor ulan.
Bir şey olmaz ya, yabancı mıyım ben ya? Rahat olun.
Ruhi! Güzel mi? Ye tabii hepsini. Yancan orada, yancan.
Evet doğru. Başta biraz yandım. Ama şimdi alıştım, hissetmeyin.
Doymadın değil mi? Al. Al benim tabağımı, çatalımı, bıçağımı hepsini yesene al.
Bir şey bırakmadı zaten.
Dalga mı geçtiniz ya? Hep birlikte yedik ya, hep birlikte yemedik mi?
E, Ruhi, Ruhi'cim canım kardeşim. Misafirimizin yanında ayıp, ayıp oluyor ama.
Aa, ben yabancı mıyım ya? Lütfen Yıldız.
E, tabii değilsiniz. Tabii tabii yani.
Evet, Resul doğru değil. Yabancı mı? Kaçtır gelip gidiyor bize. Hem ünlüyse, sanatçıysa o da bir insan değil mi? Değil mi?
Öyle tabii.
E, yemeğimizi yediysek ben e, bir çay koyayım mı? Semaver, güzel bir semaver çayı yapayım.
Aşkım semaveri ben yakarım.
He tamam.
Ya bir dakika. Çaydan önce bir böyle ormanda bir dolaşsak mı ya? Bir tur atsak şöyle yemeklerimizi böyle hazmetsek falan.
Oy çok güzel fikir ha, çok güzel fikir ama e, ben gelemem. Ben, benim Güney'i beslemem lazım ama siz gidebilirsiniz.
O zaman ben de seni bırakamam aşkım.
Bu, benim de kameramın yanında kalmam lazım.
Seferim olaydı o da beni bırakmazdı. Ruhi, haydi Resul Bey'i sen gezdir. Haydi yürü, hem yediklerini eritirsin.
Geldiklerimizi eriteceksek niye yedik?
Tırsak. Hadi seferim olsa götürürdü. Gözün kırpmadan götürürdü. Hadi yürü.
Madem yürümek isteyin, tamam yürüyelim. Ben de yürümeyi çok severim. Özellikle de uzun yürümeyi çok severim.
Bilir misin buraları?
Ee, avucumun içi gibi bilirim. Avucumun içi gibi. Gel yürüyelim.
Biz bir dolaşsak ya.
Haydi döndüğünüzde çay hazır.
Hadi görüşürüz ha.
Hadi.
Haydi.
Hadi görüşürüz.
Bir dolanalım biz.
Hadi dikkatli olun. Tamam haydi.
Hadi.
Selametle.
Hadi her yere açın var Resul hadi.
Bekle yavaş gidelim hele ya.
Ay çocuklar mı oluyor?
Sessiz, sessiz.
Ben mi suçlu oldum şimdi?
İsmail.
bir yetmiş üç.
Anlamadım.
Boy diyeyim. bir yetmiş üç mü?
yetmiş beş.
Kısaymış. Benimki yetmiş beş buçuk.
Hmm. Tabii tabii.
Güzel değil mi?
Ne güzel.
Güzel tabii. Tetikçiyim ben. Tetikçi dediğin adam boylu boslu olacak. Vurduğunu devirecek.
Tabii tabii.
Bam, bam. Pisliklere sıkayım. Öğreteyim mi sağda lan? Ha? Şarkıcılık dediğin gelip geçici lan. Tetikçilik öyle mi? Ölene kadar yaparsın. Hiç ölmeyecek bir meslek bu.
Yok sağ ol ya. Dönsek mi acaba?
Niye lan? Korktun mu?
Yok ondan değil, uzaklaşmayalım diye yani.
Lan ne olacak? Yürüyük işte. Hı? Bu, burada hiçbir şey yok.
Hı.
Resul lan. Bir...
Var ya.
Lan sen, sen biraz kaslanman gerekiyor lan. Böyle olmaz. Sen böyle silah neyin tutamaz, taşıyamaz, silah kaldıramaz.
E ne işin var silahla ya? Ben mikrofon tutuyorum.
Ha, beni küçümsün yani. Hor mu görün yani sen şincik beni?
Yok gerçekten dönelim artık ya.
Lan tamam lan. Tamam. Tamam başka şeylerden bahsedeceğiz. Tamam. Bak müzikten bahsedelim hadi biraz. Ha? Sen bir şey çalabilin mi yoksa sadece öyle kuru kuru okuyun mu?
O neydi?
Lan bırak kaytarma şincik. Çalabilin mi çalamayın mı? Aha. Domuz.
Nereden anladın?
Ben düşmanın kokusundan tanırım. Domuz. Lan!
Hani mermi yok?
Mermim bitmiş. Domuz sürüsü geliyor. Koş lan! Lan! Lan!